Öğretmenim, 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 öğretmenim.
Ah Feride. Ne oldu yavrum sana? Ah. Ah yavrum. Bak şimdi ısınacaksın sıcacık, gördün mü? Sıcacık. Geçti canım. Geçti güzelim. Geçti bak sıcak. Cemil mi? Ablanı mı dövdü yine? Araya mı girdin çocuğum, ne oldu? Anlat bana.
Ablam kaçtı.
Kaçmış mı? Senden mi çıkardı hıncını? Dur bak bu sefer yanına kalıyor mu? Hemen polise gidiyoruz.
Gidemem öğretmenim. Gidemem.
Yoksa sana başka bir şey mi yaptı? Dövmekten başka bir şey mi yaptı yoksa sana? Ha? Anlat Feride, utanma. Utanması gereken sen değilsin. Mahkeme ne yapar biliyor musun eğer sana elini sürdüyse?
Öldürdüm onu.
Ne?
Yoksa o beni öldürecekti. İttim merdivenlerden. Öyle kan içinde bıraktım kaçtım.
Tamam. Tamam geçti.
Ben ne yaparım öğretmenim? Nerelere giderim? Ya Cemil'in adamları bulursa beni?
Of. Bulamayacaklar. İzin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim. Seni buradan çok uzağa götüreceğim. Asla bulamayacaklar. Artık İstanbul'da yaşayacaksın. İstanbul öyle büyüktür ki Feride. Seni de içine sığdıracaktır, korkma. Ben de tayinimi aldırıp geleceğim yanına. O zamana kadar kardeşim Yavuz'a emanetsin. Çok merhametli, iyi bir insandır Yavuz. Ondan hiç korkma. Ama çok zekidir. Bir şey sakladığını kaşla göz arasında anlayıverir. O yüzden çok dikkatli olman lazım. Açık verme sakın. Çünkü Yavuz olanları öğrenirse durmaz. Adamların peşine düşer, başı derde girer. Sen de asla ve kata aileni aramayacaksın. Sazlı sudan haber almaya çalışmayacaksın. Eğer izini bulurlarsa sadece kendini değil, hepimizi tehlikeye atarsın.
Merhaba.
Sen artık Feride Yılmaz değilsin. Gizem Kaplansın.
Gizem.
Efendim?
Gizem iyi misin sevgilim?
İyiyim. Geliyorum.
Ağladın mı sen?
Sahip olduklarına sarılacaksın. Evlendiğinde eşine, büyüdüklerinde çocuklarına, hiç kimseye bir şey söylemeyeceksin. Unutma. Hakkında bir kişi bile bir şey öğrenirse herkes öğrenir.
Alerjim tuttu. Merak etme, iyiyim.
Bir bak bakayım sen bana.
Mehmet, gerçekten bir şeyim yok.
Ben senin ağladığını anlamaz mıyım? Kim canını sıktı? Annem mi yoksa Serdar mı? Ne oldu?
Hiç.
Peki sen söylemezsen ben gider öğrenirim.
Hayır Mehmet. Kimsenin hiçbir şey yaptığı yok. Huzurumuz kaçmasın. Alerji diyorum. Gerçekten.
Tamam. Hazır olduğunda anlatırsın.
Anlatacak bir şey yok ki sevgili.
Ben beklerim.
İyiyim ben. Özellikle burada çok iyiyim.